Bugün sizlerle Roblox'ta sıfır Robux'tan mükemmel eşyalar almayı göstereceğim. Aynı Robux'lu ve havalı bir karaktere dönüşeceksiniz. O zaman videoya geçelim. Evet, oyunumuza geldik. Öncelikle böyle bir yerde doğacaksınız arkadaşlar ve dümdüz ilerliyorsunuz. Buradan gelince bak tam burası zaten giriş yeri. Buradan gelince bak şurada kütüphane var. Kütüphaneye giriyoruz ve arkadaşlar en sağ koltuğa oturuyoruz. Ve biraz bekliyoruz arkadaşlar. Ama sadece buraya oturmanız lazım. Başka yer olmuyor. Ve arkadaşlar arkamıza bir tane anahtar çıktı. Bu anahtara E'ye basıyoruz. E, anahtarı aldık. Şimdi yürüyoruz. Oo, köylü var. Neyse. Burada kapıcı diye bir yer var. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Ve burada böyle bir yer var. Burayı açıyoruz. Aşağı atlıyoruz. Ve burada bir portal var arkadaşlar. Bu portaldan gireceğiz şimdi. Girdik ve böyle bir parkur var arkadaşlar. Parkur bayağı uzun. Ben bu parkuru tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an parkurun son kısımlarındayız. Şuraya da geçersek ödülümüzü alabileceğiz. Evet arkadaşlar, geçmiş bulunmaktayız. Ve arkadaşlar buraya atlıyoruz ve bizi böyle bir yere atıyor. Ve arkadaşlar burada kolyenin üzerine çıkıyoruz. Ben bu görevi yaptım arkadaşlar. Saatte size başarım verecek. Bana vermedi çünkü ben bu görevi yaptım. Şimdi bakalım neler veriyor. Böyle bir üst, böyle bir pantolon veriyor arkadaşlar. Ve benim en çok sevdiğim müthiş bir kolye veriyor. İlk itemimiz buydu. Bundan daha yirmi dört tane var. Kanala abone olun ve diğerine geçelim. İkinci oyunumuz bu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde girelim. Şu an ben girdim arkadaşlar. Ben oyunda daha önceden ödül almışım. Ödül de bu. Hemen size göstereyim. Normalde oyuna girdiğinizde direkt sağ altta başarım çıkacak ve ödülü alacaksınız. O zaman diğer oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz bu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde girelim. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza girdik. Baksanıza karakterimiz harika oldu. Arkadaşlar shift'e basınca böyle yuvarlanıyoruz ve şuradan direkt buraya geliyoruz ve buraya E'ye tıklıyoruz. Ve arkadaşlar karşımıza böyle bir savaş ışını kılıç çıktı. Talep edin diyoruz ve sağ altta böyle başarım çıktı. Çok güzel bir kılıç verdi. Bakın daha burada bir sürü ödüller var ama bunları görev yaparak kazanıyorsunuz. Neyse biz ödülümüzü gösterelim. Arkadaşlar şuna baksanıza. Şöyle bir kılıç verdi. Bence bayağı havalı. Şu an bile karakterimiz Robux'lu bir karaktere benzedi. Bence bayağı havalı. O zaman sıradaki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar karakterimize bakar mısınız? Sıfır Robux'a böyle bir karakter dedik şu an. Daha neler verecek? Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik ve herkes burada toplanmış. Diyorsunuz ki burada ne var? Hemen giriyoruz ve arkadaşlar burada kod yeri var. Hızlı bir şekilde kodu kullan diyoruz ve size burada bir sürü kod vereceğim ve onlara girerek bir sürü eşya alacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde girelim kodlarımızı. Arkadaşlar ilk olarak şöyle bir kodumuz var. Hızlı bir şekilde tıklayalım bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi sağ aşağı bakarsanız bize bir eşya verdi bedavaya. İkinci kodumuz arkadaşlar Glimmer. Hemen bunu da okutuyoruz. Ve sağ aşağıdan yine bir ödülümüzü verdi. Böyle bir kodumuz var. Hızlı bir şekilde okutuyoruz. Ve yine ödülümüzü verdi. üç tane bedava eşya aldık arkadaşlar. Böyle bir kodumuz var. Hızlı bir şekilde okutuyoruz. Ve dördüncü bedava eşyamızı aldık. Böyle bir kodumuz var. Hızlı bir şekilde yine okutalım. Ve yine ödülümüzü verdi arkadaşlar. Artık sayamıyorum kaç tane bedavaya çok güzel eşyalar aldığımızı sayamıyorum yani. Bu da arkadaşlar son kodumuzdu daha demin okuttuğumuz. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Ama öncelikle eşyaları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar avatara girdim. Böyle iki tane arkaya takılmalık bir şeyler vermiş. Hangisini taksam mavi olan daha havalı duruyor.
Bir tane arkadaşlar ne vermiş? Hızlı bir şekilde bakalım. Çanta vermiş. Abi çanta da bayağı havalı bence. Ben bunlarla hatta karakter yapacağım. Şu maviyi çıkaracağım. Çantayı koyacağım. Ve arkadaşlar omuzlukta yana iki tane koyulan figür vermiş galiba, öyle bir şey. Ve arkadaşlar kafaya ben çok şaşırdım. Kafaya da çok tatlı bir maymun gibi bir şey vermiş arkadaşlar. Şu ana kadar karakterimiz aşırı iyi oldu. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz bu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde girelim. Abi geldik oyunumuza. Hızlı bir şekilde hemen karşıya geliyorsunuz. İlk kodumuz arkadaşlar, bakalım çalışıyor mu? Ve gördüğünüz gibi sağ alttan yine bir bedava eşya aldık. Böyle bir kodumuz var. Hızlı bir şekilde okutalım. Yine bir bedava ödül aldık arkadaşlar. Sağ alta bakın. Böyle bir kodumuz var. Hızlı bir şekilde okutalım. Bu da çalıştı. Böyle bir kod var. Bunu da okutuyoruz. Ve bu da çalıştı. Böyle bir kodumuz var arkadaşlar. Bunu da okutalım. Ve bu da çalıştı. Böyle bir kodumuz daha var. Bunu da okutalım. Ve arkadaşlar bu da çalıştı. Bu kod da son kodumuzdu. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar neler verdiğine bakalım. Böyle bir gözlük vermiş arkadaşlar. Bence bayağı iyi. Omuzluğa ne vermiş? Böyle bir karakter vermiş. Bence bu da bayağı iyi ama ben bunu daha çok sevdim. Arka tarafa yine bir şey vermiş. Ne vermiş? O iki tane şey vermiş. Dur bekleyin bakacağız. Bir tane çanta vermiş. Bir tane de of, bu çok güzelmiş lan. Bu aşırı iyi. Abi şu an şu kıyafete bak. Sıradaki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bir şey göstermeyi unuttum. Bir tane kulaklık vermiş. Bence bu da bayağı iyi. Bunu göstermeyi unutmuşum. Bence Robux'suz yapılabilecek en güzel karakteri yaptık. Sıradaki oyunumuza geçelim. Dostlar sıradaki oyunumuz bu. Arkadaşlar şu an ben oyuna girdim ve sağ altta bir hediye verdi. Rozet vermiş ama. Hızlı bir şekilde buradan gidelim. Burada kendimize uygun bir tenis sahası bulmamız lazım. Ve şimdi arkadaşlar bir kişiyle maça girdik galiba. Başlattım. Hemen vuralım. Maçı kazanınca galiba veriyor diye biliyorum. Karşı taraf kazanıyor şu an galiba ya. Evet arkadaşlar talep edin diyoruz ödüllerimizi ve sağ altta bir başarım geldi. Bakalım ne vermiş. Arkadaşlar bir çanta vermiş ama gördüğüm en güzel çanta olabilir. Şuna baksanız arkadaşlar, çantaya bakın. Şu an karakterimiz efsane bir şey oldu çantayla birlikte. Neyse sıradaki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar tekrardan aynı oyuna gireceğiz ve yine bir maça girmemiz gerekiyor ve kendimizi on seviye yapmamız gerekiyor. Bakın sol üstte ikiyiz. Bunu on yapacağız. Hemen birisiyle tek tek maç atmak istiyorum. Adam iyi oynuyor galiba. Hadi vur baba. Hayır vur, vursana ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar on seviye olduk ve sağ altta gördüğünüz gibi bir şey verdi. Şimdi ne verdiğine hızlıca bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir surf tahtası vermiş. Normalde ben size bunu göstermeyecektim ama çok beğendiğim için göstereyim dedim. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz da arkadaşlar Creator Challenge diye bir şey. Arkadaşlar diyor ki bilgini test et ve kazan. Bilmece oyunu meydan bir. Şu an meydan biri kazandım ve bana bir eşya verdi. Meydan ikiye bakalım. Yine bir zorluk, meydan ikiyi de tamamladık. Yine bir şey verdi. Sıra meydan üçte ve meydan üçü de tamamladım ve bir tane daha başarım verdi. Meydan dörtte ve meydan dördü de tamamladık. Bir rozet daha verdi. Meydan beşi de tamamladık. Bir rozet daha verdi. Ve son meydan okumayı da tamamladık ve bir rozet daha verdi. Şimdi neler verdiğine bakalım. Bir tane Jurassic World çantası vermiş. Bu çanta bayağı iyi. Bir Jurassic World şapkası vermiş gördüğünüz gibi ama ben bunu kullanmayacağım. Bir tane de Jurassic World kulaklık vermiş. Ben bunu da kullanmayacağım çünkü beğenmedim. Ama genel olarak üç tane güzel eşya vermiş. Neyse, sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz bu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde girelim ve girdik. Yine diğer oyunla aynı mantık. Bilmece. Arkadaşlar müsabakayı kazanmışız ve bize böyle bir kafa verdi Godzilla. Sağ altta gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar ikinciyi de kazandım ve böyle bir Godzilla çantası. Ve şimdi meydan okuma üçe geçiyorum. Ve arkadaşlar üçüncü meydan okumayı da tamamladım. Ve benim en sevdiğim ama en sevdiğim eşyayı verdi. Böyle bir kanat verdi. Çok güzel bir ödül, sağ altta gördüğünüz gibi başarımı verdi. Hızlı bir şekilde eşyalara bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir Godzilla kafası, Godzilla kanatları verdi. Bir tane de Godzilla çantası verdi abi, bayağı iyi. Ve arkadaşlar bu da son eşyamız. Şimdi sizlere çok güzel bir karakter yapıp nasıl Robux'lu gibi görünebilirsiniz. Ama kendim yapacağım. Siz de kendinize göre tasarlarsınız. Arkadaşlar şöyle çok havalı bir karakter yaptım. Bence de bayağı havalı oldu. Her oyunda da bayağı havalı gözükeceğini düşünüyorum. Eğer bu videoya beş yüz like gelirse diğer bölüm Please Donate'de nasıl Robux kasılır onu göstereceğim. O zaman görüşmek üzere.